Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, Ay Burcu Başak olan sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun efendim. Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugünkü açılımımızda aklınızdaki kişinin bilinçaltına doğru mistik bir yolculuğa çıkacağız sevgili dostlar. Bakalım aklınızdaki kişinin farkında olmadan sakladığı, belki kendine bile itiraf edemediği düşüncelerini tarotun ışığında keşfedeceğiz sevgili dostlar. Efendim sizler de hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Sevgili Başaklar, hep beraber açılımımıza başlayalım. Ee, ilk önce aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başlayacağız. Her zamanki gibi. Ondan sonra da sorumuzu soracağız efendim. Zamansız zamana bir açılım sevgili dostlar. Abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetle. Aklınızdaki kişi tam da şu anda an itibariyle hangi enerjiler içerisinde? Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Ve ilk kartımız gelsin sevgili Başaklar. Keder ve elemle geldi aklınızdaki kişi. Tam da şu anda iki kart birden geldi. Gerçek aşkım dedi ve e, sevilme ihtiyacıyla geldi sevgili dostlar. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz doğum haritası olur, tarot açılımı olur, ilişki analiz haritası olur sevgili dostlar. Bir yıllık öngörü almak isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Evet, aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle devam ediyoruz. Tam da şu anda an itibariyle. Evet, şimdi burada e, keder ve elem içerisinde geldi aklınızdaki kişi. Çünkü gerçek aşkım dediği birisiyle ilgili elem ve keder içerisinde. Hayatında böyle biri olduğunu ama bu kişiyle alakalı üzüntü içerisinde olduğunu, öte yandan da kendisinin de tam da şu anda an itibariyle aslında sevilmeye ihtiyacı olduğunu, şefkate ihtiyacı olduğundan bahsediyor bize burada.
Ee, bu gerçek aşkıyla alakalı gerçekten keder içerisinde sevgili dostlar. Ee, öte yandan şüphe içerisinde. Ee, burada şüphelerin olduğunu, kuşku çalıştırdığını, tasalandığından bahsediyor. Ve bir yandan da kafa karışıklığı var sevgili Başaklar bu kişinin. Çok fazla şu anda kafasının karışık olduğunu söylüyor bize. Ee, ve e, öte yandan bu kişi kendini bulmayla alakalı içsel iç dünyasına, kalbiyle arasına e, bir yolculuk yapıyor olabilir şu anda. Doğru kararlar almak istediği enerjilerde bakın. E, yol ayrımında olabilir bu kişi ama doğru kararı, yani kendisi için en doğru kararı almak isteyen ve aklınızdaki kişi var. Ee, öte yandan bu kişi nazar, yıldız düşüklüğü, e, bunlardan bahsediyor. Mental sağlığı çok iyi olmayabilir. Ve bu kişi de çevrenin etkisinin altında. Ya bu kişi e, geleneksel bir yapıda olabilir sevgili dostlar. Sabit fikirli olabilir. E, ya da e, çevrenin etkisinden, çevrenin e, göstereceği etkiden korkan bir aklınızdaki kişi var sevgili Başaklar. Yani çevre, toplum bu kişiyle bu kişinin bu kişi için çok pardon çok önemli. Ee, o yüzden de burada belki de elem keder içerisinde, belki de gerçek aşkıyla alakalı üzgün sevgili dostlar. Arada kalmışlık olabilir burada. Ee, bundan bahsediyor bu aklınızdaki kişi. Lütfen herkes kendi hikayesine göre alsın. Evet efendim, aklınızdaki kişi bu şekilde geldi sevgili Başaklar. Peki tam da şu anda an itibariyle bilinçaltına bakalım. Bilinçaltına sizle ilgili düşüncelerine bakalım sevgili dostlar. Tam da şu anda an itibariyle soralım bakalım. Aklınızdaki kişiye odaklanın sevgili dostlar. Kartlarımızı güzelce karıştıralım sizler için. Alanda bir sürü enerji var. Kartlarıma geçsin enerjileriniz. O yüzden güzelce karıştıralım. Aklınızdaki kişi tam da şu anda an itibariyle bilinçaltında sizinle ilgili neler var buna bakacağız. Evet, tırpamı düzelttim. Hadi bakalım, bismillah diyelim, ilk kartımız gelsin. İmparatoriçe dedi. Güzel, sizinle ilgili düşüncesinde, bilinçaltında bu var. Ama yıkılan kule dedi. Detaylandıracağız. Değnek ikilisi.
Kılıç dokuzlusu, tılsım sekizlisi, tılsıması, mahkeme kartı, kılınç ikilisi ve dünya kartıyla geldi. Şimdi sevgili Başaklar, bir kere bu kişi sizi e, imparatoriçe olarak e, burada e, verdi. Yani e, onun için bolluk, bereket, sevgisini gösterebilen, sahip çıkan, e, gerçekten en iyi şekilde şefkat gösteren bir yapıda olduğunuzdan, olduğunuzdan bahsediyor bize burada aklınızdaki kişi. Çok pardon arkadaşlar. Trafoda sıkıntı oldu. Evet. Ee, bu aklınızdaki kişi bir kere sizi bu şekilde görüyor sevgili Başaklar. Fakat burada aniden gelişen bir durumdan dolayı e, bu ilişkinin yıkıldığını, bittiğini de bize söylüyor olabilir bu kartla ilgili. Aniden sizi şoke eden e, bir durumdan dolayı bu kişi gitmiş olabilir. Sizi şok etmiş olabilir. Gerçekten burada bir şok etkisi de verir. Yani hiç beklemediğiniz bir şekilde gitmiş olabilir bu kişi. Öte yandan sizinle yol ayrımında, bakın kendi mevcut enerjilerinde de bu vardı, öyle değil mi sevgili Başaklar? E, ve bu yol ayrımında siz de varsınız. Sizinle de ilgili bir karar aşamasında bu kişi. Öte yandan huzursuz, vicdan azabı olabilir sizinle alakalı. Uyuyamıyor geceleri. Geceleri uykusuz olduğunu söyledi bize burada kartlar sevgili dostlar sizinle ilgili. Ee, ve burada tılsım sekizlisiyle aslında bilinç altında bu kişinin <clears throat> çok pardon, bilinç altında sizinle ilgili emek vermek isteyen, çabalamak isteyen birisi var sevgili Başaklar. Ve somut adımlarla size gelmek isteyen biri var. Yani net bir şekilde aslında size gelmek isteyen birisi var burada. Bilinçaltı bu şekilde çalışıyor size karşı. Ne dedik? Kendisine bile itiraf edemediği, kendisinin bile farkında olmadığı belki de düşüncelerine bakacağız demiştik. Evet, bir tarafı bilinçaltının sizinle ilgili bu şekilde çalışıyor. Bunları düşündürtüyor aklınızdaki kişiye. Öte yandan burada mahkeme kartını verdi sevgili Başaklar. Bu da tam da şu anda an itibariyle e, bu kişinin sizinle ilgili bir muhakeme içerisinde olduğunuzdan bahseder bize. Gerçek hayatta mahkemeniz yoksa.
Muhakeme ediyor. Yani tam da şu anda belki de hayat sizinle ilgili bir şey yaşattı ve bilinçaltında sizinle ilgili bir şeyleri tetikledi. Düşünceleri tetikledi. O yüzden şu anda muhakeme içerisinde bu kişi sizinle ilgili sevgili dostlar. E, yaptıklarıyla alakalı, yapamadıklarıyla alakalı, yapmak istedikleriyle alakalı bir muhakeme içerisinde olduğunu söylüyor bize kartımız bu arada. Şu anda pardon. Öte taraf, öte yandan bu kişi kılınç ikilisiyle sevgili Başaklar burada efendim aranızda engeller olduğundan bahsediyor bu kişi bize. Bu ilişkide çok fazla engeller olabilir. Bu kişiyi engellemiş olabilirsiniz. Bu kişi sizi engellemiş olabilir. Aşılmayan zorluklar olabilir. Bu engeller böyle de olabilir. Ona göre çok zor bu engeller. Aşılması zor. Dağlar kadar büyük engeller var arada diyor bu kişi. Ee, yani bilinçaltı bu şekilde çalışıyor sevgili dostlar. Öte yandan ya burada gerçekten bu ilişkinin bittiğine inanan, devam e, etmek istese de bittiğine inanan ya da hala bir tarafa gelmek istediği için somut adımla emek vermek istediği için diyor ki bize sizinle ilgili sevgili Başaklar, diyor ki biz yarım kaldık. Burada yarım kalmış durumlar var. Bizim tamamlanmamız lazım diyor sevgili Başaklar burada. Evet, kimileriniz için de bu şekilde geldi. Kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayalım sevgili dostlar. Burada çünkü dünya kartı bize tamamlanmak iste, isteğini verir kişinin. Böyle enerjilerde geldi. Bilinçaltı bu şekilde çalışıyor sevgili dostlar. Bakın bilinçaltı bizim e, doğum yani ana rahmine düştüğümüzden bu yana yaşadığımız her şeyi kaydeden bir makine gibi düşünün. Biz orada bazı düşünceleri unutmuşuzdur ama hayat bizi öyle bir ana getirir ki bize bir şeyler yaşatır ve biz oradaki yaşadığımız anıyı, düşünceyi, hatırayı gözümüzün önüne serer. Bilinçaltı şu anda e, hatırlatıyor, sizi hatırlatıyor. Bir şeyler yaşanmış. E, o yüzden de muhakeme içerisinde. O yüzden şu anda düşünüyor sevgili dostlar.
Evet, aklınızdaki kişi bu şekilde geldi sevgili Başaklar. Ee, peki karşınızda olsa tam da şu anda an itibariyle size ne söylemek ister? Şimdi buna bakalım sevgili Başaklar. Aklınızdaki kişi tam da şu anda an itibariyle soralım bakalım efendim. İlk kartımızı alalım sizin için. Aa, iki kart birden geldi. Aldık, kabul ettik. Elin iyisi olmak yerine benim iyim ol. Biz çemberin dışındakilere karşı pek nazik, pek adil, pek yardımsever, pek sevecensin. Hmm. Bizim için bu tutumları sergilemiş olsaydın her şey daha başka olabilirdi diyor. Bakın burada sitem var sevgili Başaklar. Diyor ki sen başkalarına iyisin hep. Başkalarına özgü, özveri gösteriyorsun diyor. Tam da Başak'ı anlatıyor aslında. <laughs> Başaklar öyledir ya sevgili dostlar. Keşke bu ilgini, bu nazikliğini, bu sevecenliğini, bu yardımsever tutumunu bize karşı yapsaydın. Biz şimdi <laughs> çok başka olabilirdik dedi. Evet efendim, ikinci kartımızda çok yorgunum, yıllardır koşuyor da varamıyor gibiyim. Nereye varacağımı da unutmuş gibiyim. Öyle kaybolmuş, öyle yönümü kaybetmişim ki diyor bakın. Kimileriniz için de bu şekilde geldi efendim. Bir kart daha alalım sevgili Başaklar sizin için. Nerede olduğumun ne önemi var? İnsan kalbinin attığı yere ait. Anladım. Ben ise tüm zamanlarda bir tek sana diyor. Yani şu anda aramızda ne yaşanmış olursa olsun, aramızda ne kadar mesafe olursa olsun, benim kalbim hala sende atıyor diyen bir aklınızdaki kişi var. Bakın enerjiler çok güzel geldi. Mühürleyin sevgili Başaklar burayı. Ee, gerçekten enerjisi çok samimi ve e, dürüst geldi karşı tarafın efendim. Evet sevgili Başaklar, sizler için de açılımımız bu şekilde geldi efendim. Kolektife şifa olsun. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli sevgili dostlar. E, kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayalım. Net cevaplar için bireysel danışmanlık almayı unutmayın efendim. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun diyorum. Başka açılımlardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili Başaklar.